Selam beyler bayanlar, bugün gördüğünüz gibi karşımızda hocam Brawl Stars'ta değiliz, Roblox'ta değiliz, iyi pizza güzel pizza değiliz ve hocam bu videoda P U B G Mobile'deyiz hocam. Evet, gördüğünüz gibi P U B G Mobile'deyiz hocam. Bugün hocam One Man Squad çekeceğiz yani. One Man Squad bir güzel bir maç yapacağız. Gameplay gibi bir şey olacak. İsterseniz beni e, şuradan arkadaş ekleyebilirsiniz. Şu şekilde I D'mi göstereyim. Hatta şuradan da göstereyim. Şu şekilde isterseniz bakabilirsiniz. İsteyen P U B G oynayan falan varsa ekleyebilirsiniz. Hızlı bir şekilde lafı fazla uzatmıyorum. Like atıp kanalıma abone olduysanız hadi o zaman videomuza geçelim. Evet beyler bayanlar, uçaktayız. Bakalım nereye atlayabiliriz. Ben direkt şuraya atlıyorum hocam. Şuraya direkt bakın görüyorsunuz. Hemen oraya atlıyorum. Ve hızlı bir şekilde lootumuza bakalım hocam nasıl çıkacak. Orada güzel loot veriyor ya. Güzel loot veriyor. Bu arada ilk defa değil, bu modda ilk defa Livik oynuyorum. Bakalım. Jiroskopla oynuyorum bu arada. Benim eski telefonda biliyorsunuz zaten jiroskop yok diyeceğim de siz nereden bileceksiniz? Ben eski telefonda P U B G Mobile videosu çekmedim. Ki zaten P U B G Mobile ile kasmıyor muydu benim eski telefonum? Neyse adamlar geldi beyler. Hadi hızlıca silahımızı alalım. Geldi mi gelmedi mi onu da bilmiyorum da. Neyse boş verin. Seviye üç kaskımızı hemen hızlı bir şekilde alalım şuradan. Aha biri var, tamam. Bir net var da. Nerede? Beyler kötü oynayabilirim. İlk P U B G Mobile videom. Ama video dışlarında oynuyorum yani. A K'yi çek. Oğlum niye sakat gibiyim ben ya? Bunların yarısı bot gibi beyler ya. Baksana. Birazcık kötü vurmuş olabilirim. Video heyecanı, video heyecanı. Boş verin. Bu arada ses fazla geliyorsa ses kısabilirsiniz ya da ben editte falan kısarım sesi. O yüzden sıkıntı etmeyin kardeşim. Ne oluyor lan? Tezgah lan bu. Neredesin? Oğlum çıkamıyorum ben. Niye sakat gibi oynuyorum? Ne yapıyorsun lan reis? Ne haber reis sen ya? Oğlum burada çok kill alınıyor ben değil mi? Çok kill alınıyor deyip iki kill'e kalmam nasıl bir şey olur? Hadi bakalım üç x spreyimi izlemenizi tavsiye ederim hocam. Mükemmel bir sprey atarım. Ama boşver, A K'ye geç. Adam sıkıyordu burada bir yerde. Neredesin lan? Kardeş. Gördü. Bu da lazer spreyi. Spreye bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Rabbim. Ben niye böyleyim ya? Çok kötü sprey attım. Sprey de değil ki, teker teker sıktık. Ama başka adam yok mu cidden? Derken Allah, araba geldi.
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör! Beni kör et! Allah'ım beni kör et! Beni kör et!
Beyler üç x spray'e bakmayın, kapatın gözünüzü. Beyler ben hiç övünmeyeceğim. Bunlar bot çünkü zaten yarısından fazlası bot. Ama bir tane adam var. Uçak sahibiydi hatta. Mumyası falan var. İnşallah ölmeyiz. Güzel bir win alırız hocam. Videoya elimiz boş devam etmeyiz. Dur lan be. M dört alacağım. üç x spray dayayacağım şunun ağzına. Sisimiz var mı? Sisimiz var, dur. Çekse at baba. Nerede o? Bir görsem ben. Allah belanı vermeye. Ben nereye attım sisi? Lan ne oluyor? Allah biz öleceğiz. Oğlum ne oluyor ya? Sen ne gel? Lan ananı. Neyse. Sövme yok. Sövmüyoruz. Sövmüyoruz. Koş. Allah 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 Allah. Dur. Şimdi sen neredesin? Bir ağrı kesicimizi içerim. Seni görürsem alamayabilirim. Büyük konuşma alama kadar. Çık görden. Çık gör ne la? Çık girden bir şey olur mu ki? Aa gördüm lan. Ta neredesin oğlum sen? Beyler kapatın gözünüzü, böyle olmaz bu iş. Siz kapatın sessizce dinlerseniz videoyu. En iyisi öyle. Ay double hit gitti. Beyler biri gitti, biri gitti, biri gitti. Biri baygın, double hit, double hit yedi, onun kaskı gitmiştir. Ay. Güzel. Telefondan oynaması daha kolay değil. Normalde ben bilgisayardan oynuyordum da bilgisayardan bayağı kasıyor. Boş ver sen üç x ile devam edeyim ben. Onu da tam atabilsek ya. Hop. Neredesin? Gördüm seni. Oğlum orada ne fight dönüyor lan? Bak birini gene baydım. Bak hep. Oha headshot gitti lan. Şuraya bir adam atladı bu arada, gördüm. Bir dakika ben onların yanına çıkmam lazım. dokuz kilimiz oldu, maç başındayız daha yani. Tam da maç başında değiliz de neyse boş verin. Şunlara arkalasak. Dur. M dörtte mermi yok ki tam. Çok fazla yok. Ne tam ya. Kardeşim ne yapıyorsun sen burada? Allah dur. Dur. Bismillah. Bismillah dur. Oğlum ne yapıyorsun? Açıklasın sen o.
Lan nasıl bayılmadı? Bayıldı diye bıraktım ben onu. Hasse, Hassene ya. Kardeşim neredesin sen? Sen nereye gidiyorsun? Öl bir ya. beş elli altı kalmadı. İnşallah beş elli altıdır. Rezil olmayız. Lan mermi ver lan. Allah Allah. Aha buldum. elli tane. Kardeşim hepiniz ben bir alayım. Rahatıma kavuşayım. Nasıl? Tabii. Ne yapıyorsun? Ağaç arkasında. Baksanıza bu da var. Arkasında adam var. Oğlum. Ya çok kötü sprey atıyorum ya. Vallahi bak. Dur bakayım. Ben de mal gibi oynuyorum ya. Tamam bir baygın da. Tamam o da gittim. otuz beş mo ne lan? Hızlıca bir sargı bezimizi saralım. Yarı kalanını devam edelim hocam. Adam mı? Adam mı? Hadi. Göremiyorum ki adamı. Basalım hocam. Bas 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 bas. Adam çıkmaz inşallah önümüze. Kesin böyle dedim diye çıkacak var ya. Birazcık daha mermi bulsam ne güzel olur. Ve arada kasıyor bu arada. Çok özür diliyorum. Yeni cihaz. Yani kasmaması lazım ama. Yani ne yapalım? Kayıt aldığımız için oluyor herhalde. Ben niye konuşamıyorum ya? Herhalde diyorum ya. Değişik konuşuyoruz. Konuşuyoruz. Niye? Çoğul konuşuyorum. Baksanıza be, bot cidden botlar ya. Merhaba kardeşim. Alana giriş yaptım. Aha güzel mermi verdi. üç x'ten devam ederim ben hocam. Giderim şunların üstüne bakalım. Hiç loot'a falan bakmayacağım. M dört A K M'ye devam ederiz biz. Lan tekeri yok bunun. Neyse gidelim. Çok güzel gidiyoruz. elli ile gidiyoruz. elli üç oldu. Max elli üçe çıkıyoruz. Oğlum biz niye araba binip geldik zaten. Neredesin? Oğlum nasıl direkt atıyorum lan ben. Kendimi de övmeyeyim de fazla. Boş verin. Siz keyfinize bakın beyler ya. Ne yapıyorsun lan? Sıkıyorsun. Allah dur lan öleceğiz. Öleceğiz. Ne yapıyorum ben ya? Çok kötü oynuyor gibi hissettim bak cidden. Vicdan için yapmıyorum. Çok kötü oynuyor gibi hissediyorum şu an kendimi. Ne yapıyorsun oğlum sen? Oğlum on sekiz kilimiz var. Yarısını biz almışız zaten haritanın. O kadar da değil de. Neyse. Boş boş konuşmayalım.
Adam arayalım adam. Adam bulup da ölmesek iyi bari. Acaba uçak sahibi öldü mü? Öldüyse çok güzel. Bize zorluk çıkartmaz, güzel bir win alırız. Ama win alırız. Hadi bakalım. Hangi oyunların videosunun gelmesini istiyorsanız tekrar tekrar söylüyorum. Yorumlara yazabilirsiniz beyler. Mesela yeni oyun olarak P U B G'yi çekiyorum. P U B G yeni oyun değil ama benim kanalımda yeni bir oyun olan P U B G'yi çekiyorum. Başka ne isterseniz yorumlara yazın. P E S olabilir. Yani anladınız mı? P E S olur. V S atabiliriz. O şekilde yani. Ya da P E S kadromu gösterebilirim. Bir ay oldu zaten başlayalı. üç bin altmış beş mi ne? Şeyim, kolektif gücüm. Ya biz P U B G oynuyoruz. Ne ara P E S'e geçtik ya. Eskiler P E S der, yenilere futbol der. Oldların gözü yaşlı, yeniler diyor ki bu ne? Aha adam. Sıkıyor, neredesin? Beyler bu arada ben sessiz kaldığım yerleri kesiyor olabilirim. O yüzden ne oluyor bir yanda atlıyor diye merak etmeyin. Ama genellikle sessiz kalmıyoruz. Neden? Çünkü sizin eğlenmeniz lazım. Evet. Hoppa zıplıyoruz. Ne kadar cıv cıvlıyım, şuna bak. Değişik. Baksana. Spastiyim. <laughs> Tipe bak. Sakin olun lan. Oğlum daha demin yanımdan geliyordu ses ya. Ne oluyor lan? Midstein'de olmayan kalmıyor. Millet buna Midstein diyor. Minstein diyen var. Ne oluyor lan bismillah. Kanka ben niye sıktım ki? Kanka bu iyi oynuyor gibi. Kanka evde de biri var. Allah. Tam da iyi oynamıyor gibi. Of, skill'leri görüyorsunuz mu? Skill'leri. Ne yapıyorsunuz? Allah'ım ne yaptım ben? Ben niye orada adama kendimi fark ettirdim ki? Direkt bitirseydi. Al işte bak.
Hani en sevdiğini kaybettiğinde için yanar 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 yanar.
Bu adam var ya, bu adam. Bu adam uçak sahibiydi. Ben as beş olmamıza bir puan kaldı. Veremedim yirmi la. Bakayım. Oğlum bu ne lan? dört kişi girmiş bunlar zaten. Evet, T C Samet bu. Allah'ım yarabbim ya. Bir puan vermedi. Bir puan vermedi. Bir puan vermedi. <laughs> Dörtlü öldürüş madalyasını aldık. Başka da madalya almadık. on dokuz killi güzel bir maç oldu. Keşke win gelseydi. Keşke ama win gelemedi. Adamlar dört kişiydi. Biz one man squad çekiyoruz. Yani gördüğünüz gibi beyler bayanlar bu şekilde videomuz. Bakayım arkadaşlara. Eh. Şöyle tekrardan bir göstereyim I D'mi. Şu şekilde tipime bakın. Üf, manyak. Neyse. Buradan görebilirsiniz. Klan da var da benim de rastgele katıldım klana. üç yıldır oynuyorum. Görüyorsunuz zaten sol tarafta, sağ taraftan. Orası sol mu lan? Neyse beyler, gördüğünüz gibi bu videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.